Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çocukların da seveceği bir meyve tabağı yapıyoruz. Başlayalım. Bıçak almayı unutmuşum. Hemen bir saniye gidip geliyorum.
Tamam ya, boş ver.
Bıçağı da aldığıma göre ilk önce neyden başlasak? Muzlardan başlayalım. Aldım muzumu şöyle. Göstereyim. Muzumu soyuyorum. Şöyle. Şuraya koydum. Ben bunu şimdi nerede keseceğim? Bir saniye daha. Hemen şöyle bıçağımı da aldığıma göre başlıyoruz. Şu an korkuyorum arkadaşlar. Tamam, muzları kestim. Şimdi kürdan alacağız. Tek tek takmaya başlıyorum. Takamadım. Şöyle. Bu arkadaşlar böyle muzlu olacak. 4 tane sığıyor. Şuraya koydum. Şimdi çileklere geçiyorum. Tamam. Çilek ve muzlarla arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım. Çileklerimiz birazcık kötü ama olsun. Saplarını şöyle alıyorum. Tamam. Bu da böyleymiş. Diğerleri de kötü arkadaşlar. Hemen başlarını şöyle aldım çileklerin. Birazcık araya gitti ama ne yapayım? Şöyle tek tek keseceğim. Şunu şöyle. Bir tane küçük bir muz alabilir miyim? Çok küçük. <laughs> Bir tane üzüm alacağım. Böyle oldu bu da. Bunu da mı koy? Bir tane daha çilek takalım. Tamam, bu da böyle oldu. Ay, gitti muz. Gitti çilek. Evet, böyle oldu.
Bir tane daha kürdan aldım. Yine muzumuz. Yine çileğimiz. Ay. Bir muz daha. Bu sefer çileği tam koyacağım. Olmadı. Bir tane de üzüm koyalım. Evet, bu da böyle oldu. Bunu koydum. Karpuza geçelim. Arkadaşlar, karpuzu kesemeyeceğim için annem gelecek. Anne! Evet, geldi. O keserken ben de başka şeyler mi hazırlasam acaba? Evet. Bir dilim yeterli olacak. Teşekkürler. Tamam o zaman. Bıçağım. Karpuz kabukla şey yapacaktım. Bunu da minik minik kesti. Tamam o zaman şöyle yapacağım. Takılmıyor. Hı, yapabildim. Şöyle. Küçük küçük keseceğim arkadaşlar. Heh, bu da böyle oldu. Bunu da koydum. Hemen çileklerin başına alıyorum. Bu sefer de karpuz ve çileklerle yapacağım. <laughs> Şöyle çileğimizi keselim. Çilekler çok minik arkadaşlar. O yüzden fazla kesemiyorum. Şöyle dörde böleceğim. Tamam. Bir kürdan daha alalım. Şöyle takabiliyorum. Evet. Bir tane küçük bir muz alacağım. Şunu ortadan ikiden. Heh. Aa, gitti. Gitti, alamıyorum. Hı, şöyle. Bir tane de karpuz alacağım. Arkadaşlar, siz bu işte eldiven kullanın. Ben eldiven kullanmayı unuttum. Gidip alamayacağım. Bir tane de şöyle bir üzüm. Birazdan incirle de bir şeyler yapacağım. Şöyle duruyor arkadaşlar tabağımız. Göstereyim.
Devam ediyoruz. Bir durdurdum hızlı olmak için. Neyse devam edelim. İki tane geldi bu sefer. Birazcık güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Pek güzel olmadı ama. Neyse. Veya dur. Şöyle bir tane şey yapayım. Evet, böyle taktım muzumuzu. Bir tane çileği şöyle yapacağım. Tatlı bir şeyler düşünüyorum. Bu ne olacak? Birazcık arkadaşlar zorlanıyorum. Şu kürdanı ikiye böldüm. Evet, şunu şöyle yaptım. Şu da gözünü. Bir göz daha yapacağım. Şöyle takıyorum. Takamıyorum. Oldu ya bence. Şunu ortadan geçirelim. Şöyle bir şey oldu <laughs> arkadaşlar bu da. Oldu mu ya? Neyse şöyle koyayım. Şu uzun çöp şişle de karpuzlarla bir şeyler yapacağım. Şöyle alayım şunu. Koydum, <laughs> böyle bir şey oldu. Bence çok kötü oldu. Neyse. Bunları arkadaşlar şekere batırabilirsiniz. Öyle daha tatlı olur. Çikolataya da batırabilirsiniz. Yani zevkinize göre yapabilirsiniz. Üzüm de koyacağım. İncirleri geçemedim. Şöyle göstereyim. Devam ediyorum bunu doldurana kadar böyle. Çekirdeklerini alıyorum arkadaşlar. Ay. Ay, çok kötü oldu. Eldiven keşke alsaydım. Evet arkadaşlar, bitirdim, şöyle oldu. Altına karpuz kabuğu koyacağım düşmemesi için.
Başka zaman koyarım. Şöyle oldu. Şöyle kürdanlarla devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi incirlere devam ediyoruz. Konuşamadım. Kestim. Yesim geldi. Yesem mi? Yiyeceğim. Birazcık yiyeceğim. Tadı güzel. O zaman tadı güzelse devam ediyoruz. Şöyle. Çileği de koydum. Şuraya koyayım. Evet arkadaşlar. Bir tane de şöyle ama karpuz kabuğu koyamadım. Ay çok kötü. Tamam koydum. Bir tane de karpuz koyalım. Çekirdekli ama bu. Keşke çekirdeksiz alsaydık. Neyse. Şöyle koyuyorum. Muzumu da koyuyorum. Çileği de şöyle sabitleyeyim. Bir tane de incir koyacağım. İncirimi hemen kesiyorum. Şöyle koydum. Evet. Bir tane daha incir koyayım. Hemen üzüm de koyacağım. Bir tane daha üzüm. Tamam, bu da böyle oldu. Bunu da hemen koyuyorum. Şunu da koydum mu? Bir tane daha şöyle bitirdik. Şöyle birazcık daha takayım. Bir tane daha mı yapsam acaba? Yapacağım. Arkadaşlar bir tane şöyle şey koyacağım. Muz koyacağım dik bir şekilde. Şöyle. Bir tane arasına çilek koyayım. Keşke yaban mersini de olsaydı. Onu da koyardım. Neyse. Yine karpuz kabuğunu koymayı unuttum. Neyse. Bir tane üzüm alayım. Ay, elime geldi. Neyse. Şöyle incirimi hemen kesiyorum. Şöyle incirimi de koyayım. Hı. Daha yer var aslında. Birazcık daha koyabilirim. Bir tane daha üzüm koyacağım.
Karpuzumu da koydum mu? Bu da bitti. Arkadaşlar bu arada kestiğim yer cam. Cam daha sağlıklı olduğu için cam kullanabilirsiniz yani. Ve videomuz da bitiyor. Şöyle göstereyim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.